Merhaba, siz de merak etmişsinizdir belki. Karavanda farklı tür camlar kullanılıyor. Peki bu camların artıları eksileri neler? Neden bu camlar tercih ediliyor? Avantaj ve dezavantajlarıyla belirteceğim. Tercihi yine sizlere, yani karavanı alan, yaptıran kişiye bırakacağım. İlk başta minibüs camlarından bahsetmek istiyorum. Minibüs camları bildiğiniz tamperli cam diye geçen şu camlardır. Bunların sertifikaları önemli arkadaşlar. Sertifikası olmayan cam kesinlikle kullanmayın. Kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Sertifikası olan camlar tercih edilmeli. Bu ilk bahsedeceğim sıraydı. Cam tipiydi. Peki bunların açılanları var, açılmayanları var. Mesela bakın bu arka tarafta açılan bir cam. Gördüğünüz gibi sürgüsü şu şekilde. Burada çok dikkat etmeniz gereken şey bu kanalların tıkanmaması. Bu kanallar tıkanırsa içerilere su doluyor. Şuraları ara sıra temizlemeniz lazım. Toz, toprak falan kalmaması lazım. Hava tutabilirsiniz. Bu ilk cam tipimiz. Bunun avantajı fiyatı. Fiyatları bundan uygun oluyor arkadaşlar. Her yerde bulunuyor. Şimdi mesela şu kırılsa yani benim bu camı tekrardan taktırmam bir saatimi alır. Ölçüsü belli, standardı belli, her yerde bulunuyor. Yani küçük ilçelerde bile bulabilirsiniz bu camları. En büyük avantajı bu. Camın dezavantajı ise ısı yalıtımı çok iyi değil. Başka bir avantajı da görüşü. Bunların görüşü çok iyidir arkadaşlar. Yani çok net görünür içerisi. Cam gibi görünür diyeceğim de. Yani çok son derece rahat bir şekilde etrafı görebilirsiniz. En büyük avantajı bunlar. İkincisi dışarı doğru bir çıkıntısı yoktur. Küçük çizilmeler bu camları çok etkilemez. Yani şöyle bu mesela küçük bir çizik gibi görünse de bu aslında sert bir şey çarpmış bu kadar çizebildiğine göre. Yıkamaya falan sokabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Camın kullanması basit. Bunun farklı modelleri de var. İşte mesela burası sürgülü de var. Mesela yan taraf sürgülü. Onu göstereyim hemen. O aracımız sürgülü. Şimdi orada mesela hem sürgülü minibüs camı hem karavan camı kullanılmış. En ideali odur arkadaşlar. Yani yerine göre cam tercih etmek, amacına göre cam tercih etmek. Mesela burası açılıyor. Bu böyle içten açılan. Böyle tam dışarıda sıfır olup içine doğru girenler de var. Transporter modelleri gibi. Bu cam arkadaşlar biraz ağırdır diğer camlara göre. Bu da bir dezavantajdır.
Bu camla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Diğer camlarımıza geçelim. Şimdi karavan camlarından bahsedelim. Ha, şundan da bir bahsedeyim de. İlla böyle büyük ebatlı yapmak istemiyorsanız şöyle ebatlı camlar da var. Yani daha küçük ebatta sürgülü tamperli camlar da mevcut. Bunlar tamperli cam. Gördüğünüz gibi. Bunlar da benim tavsiyem şeye dikkat etmeniz. Şimdi yağmur böyle geldiği zaman buraları dolduruyor. Ben bir iki karavancıda gördüm maalesef. Bu taraftan açılmasını istemiş. O yüzden dikkat etmemiş. Bunu yukarıya vermiş. Ya zaten etiketine de baksanız anlarsınız. İşte bu şeylerden de anlarsınız. Şimdi o karavancının ismini vermek istemiyorum ama ona da sorsan ben takmadım, çırak takmış filan diyecek. Ona dikkat edin arkadaşlar. Bunlar altta, bu tahliyeler altta olacak. İşte ve rüzgar yönüne göre ayarlamanızı tavsiye ederim. Mesela bunlar aslında diğer tarafa baksa daha iyi olurdu. Onun haricinde gelelim karavan camlarına. Karavan camlar mesela burada Karsan Jest'te görüyorsunuz arkadaşlar. Berhimi marka bir karavan camı. Karavan camları çok kolay çiziliyor. Amortisörlü karavan camlarını yağmurda açabiliyorsunuz. Giderken ise sadece bir kademesi var. O bir kademeyi açabiliyorsunuz. Ama sürgülü camlar istediğiniz kadar açabilirsiniz. Bu da büyük bir avantaj. Şimdi bir karavan camı göstereceğim size. Arkadaşlar buradaki süper bir örnek oldu. Bakın bu zamanla ne hale gelmiş. Görebiliyor musunuz? Zamanla bu hale geliyor bunlar. Mesela bu daha sıfır bir cam. Burada küçük bir şey olmuş. Bunun şeyi kaldırmamışlar. Bu sıfır olduğu için. Bunun dışında bir folyo var. Arkadaşlar bu folyoyu çok uzun süre üzerinde tutarsanız kötü oluyor. Bunu çok uzun süre bekletmeyin. Yani sadece bunun için söylemiyorum. Diğer camlar için de. Ama tabii en son satılacağı zaman bunu ısı tabancasıyla açıp sıfır bir cam olarak teslim etmek var tabii sahibinin niyetinde. Bakın bu mesela daha uygun bir montaj. Rüzgar ve yağmur bu şekilde geleceği için içine girmez. Tam anlatabiliyor muyum sürgünün ne tarafa geldiğini? Bu mesela çok iyi bir montaj değil arkadaşlar. Terse bakması lazımdı açılan kısmın. Böyle dikkat etmemiz gereken noktalar var. Peki başka neye dikkat etmemiz lazım?
Karavan camlarını arkadaşlar, karavan camınız varsa kesinlikle fırçalı yıkamaya girmeyin. Çizersiniz, mahvedersiniz. Buna dikkat edin. Mesela bakın bunun da şeyler üzerinde. Henüz çıkartılmamış. En son tam karavan bittikten sonra çıkartılacak. Ama bu güneşi gördüğü zaman bu film yapışıyor. Ona da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bunlar giderken çok açık bırakılmıyor arkadaşlar. Açık bırakırsanız kırarsınız. Bunların yeri çok önemli. Mesela bu camı, bu arkaya koyduğunuz camı buraya takarsanız sıkıntı olur. Neden? Şöyle göstereyim. Bu sürgülü kapı açıldığı zaman o kapı açıkken kapıyı götürürsünüz. Camı götürürsünüz. Bu da başka bir sıkıntıya sebep olur sizin aracınız için. Mesela bakın burada gene bu camı gösterecektim size. Bu orijinal İtalyan arkadaşlar. O yüzden biraz daha farklı yapısı. Tam kapatıyor böyle. Şu an biraz belki tam bastırılmamış. Ama normalde tam kapatıyor. Onun haricinde orada mesela ben geçen tatile gittim arkadaşlar. Küçük bir çalı geldi. Ben de biraz şey hani tamam dikkat ederim ama aşırı da böyle malını sakınan bir tip değilim. Mal sonuçta insan için. Yani böyle geçerken dedim ya çizer mi çizmez mi? Yani çok küçük bir çalıydı. Bir baktım sonra şöyle şu an gözle görülür ya da görülmüyor. Çok ince bir burada çizik var. İşte bunlara dikkat etmek lazım bu tarz camlarda. Bunların sineklikleri ve gölgelikleri peşinden geliyor arkadaşlar. Yani şöyle güzel bir gölgelik ve sineklik geliyor. O da ayrıca hoşuma giden bir nokta bu araçlarda. Bakın bu da orijinal Amerikan camın farklılığını görüyorsunuz. Tabii bunun fitilleri falan özel. Yapısı farklı. Bir de size pistonlu ama yani pistonlu cam, karavan camı ama tamperli olanlardan bahsedeceğim. Onlardan da göstereceğim. Bakın bu araçta da görüyorsunuz. Bir de ben şeyi seviyorum bu camların özelliği olarak. Bunu istediğiniz cam filmiyle kapatabiliyorsunuz. Yani isterseniz tonunu açık, isterseniz koyu yapabiliyorsunuz. İçeride bir mahrumiyet oluşturuyor ama içeriden biliyorsunuz çok rahat dışarı görünüyor. Ben bu yönünü seviyorum bu tarz camların. Şimdi bu sevdiğim bir kombinasyon. Ben de daha önce kullandım. Arkadaşlar sürgülü kapının camını normal cam takıyorum. Ama diğerleri karavan camı. Çünkü burada otururken hem güzel bir görüş alanı veriyor. Güzel görünüyor. Bir de bu sürgülü kapı genelde arkadaşlar başına bir iş gelebilecek, arabada başına bir iş gelebilecek noktalardan biridir. Ya sürgülü kapı düşebilir, bir şey olur, ayarı bozulur, sert kapanır, bir şey olur. Ya da cam açık unutulur ya da giderken cam açılmak istenir. Bunun açılır ve sürgülü cam, tamperli cam olması benim en çok tercih ettiğim kombinasyondur.
Şimdi geldik. Burada arkadaşlar yerli bir üreticinin camı var. Bunlar tamperli cam, tek katlı. Şimdi arkadaşlar burada avantajlar ve dezavantajlar iyice birbirine giriyor. Neden? Tamperli cam olduğu için görüşü iyi. Amortisörlü olduğu için yukarı doğru açılıyor. Fakat ağırlık aynı. Çünkü tamperli cam kullandınız. Öte yandan ne kaldı geriye? Yalıtım düşük kaldı. Çünkü diğeri fiberglass çift taraflıydı. O da iyi bir ısı yalıtımı yapıyordu. Şu an bunda ısı yalıtımı yok. Ne yapmış oldunuz sadece? Durduğunuz yerde işte yağmurda açabildiniz. Arkadaşlar başka bir avantaj sağlamıyor. Ama dediğim gibi ben her zaman artı eksiği anlatırım. Tercih karavanı yapacak kişinindir. Karavan alacak kişinindir. Karavanı yapan kişinindir. Mümkün olduğu kadar farklı cam türlerinden bahsetmeye çalıştım arkadaşlar. Bizim garaj zengin, o yüzden şanslıyım. Normal karavan camı, berhinileri gösterdim. Sürgülü camları gösterdim. İkisinin birden kullanıldığı araçları gösterdim. Yerli tamperli camdan amortisör camı yapan firmaların camlarını gösterdim. Camın üzerindeki film bir süre kalırsa ne hale geliyor ondan bahsettim. Bu mesela bu karavan arkadaşlar 4 yaşında falan, yanlış olmasın. Yanlış bilgi vermeyeyim, 3 ya da 4. Ve bu karavanın camının ne hale geldiğini gördünüz. Bu da sizin tamper, yani tabii kullanıma da bağlı. Siz yıkamaya sokarsanız yanlışlıkla ya da bir arkadaşınıza verdiniz, arkadaşınız da yıkamaya soktu filan, bunlar oluyor. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kafanıza takılan şeyleri yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Atölye kısmında çok değişik araçlar var. Şu an bir kuaför karavanı var. Çok güzel, çok klas bir karavan. Çok farklı bir Iveco var. 16 metreküp, çarpan kapılı ve Karsan Jest sıfırdan yapılmaya başlandı şu an. Onun çok merak ediliyor. Sıfırdan itibarenki süreci göstermeye çalışacağım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu tarz içerikler için beni ED Lab'ı ve Karavan TV'yi takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.